İnşallah bu salgın çok daha uzun bir dönem devam etmez. Uzun bir dönem devam ederse bu aldığımız önlemlerin hiçbirisinin bir anlamı da kalmayacağını özellikle belirtmek istiyorum. Bunlar aspirin tedavisi gibi bir şey ama umudumuz ve duamız, niyazımız odur ki bu salgın meselesinin bir an önce nihayet bulması. Bu paketi biz de vatandaşlarımızın lehine olduğu için destekleme kararı almıştık ama bununla beraber birkaç talebimiz var. Burada huzurunuzda onları da iletmek istiyorum. Harcama garantili hane halkı desteği istiyoruz. Nasıl? Hazine sıfır faizli bonoları hane halkına, hanenin büyüklüğüne göre orantılayarak dağıtsın istiyoruz. Tüketimi canlı tutmak için tüm ürünlerdeki KDV oranlarını Haziran ayının sonuna kadar sıfırlansın. Yılın geri kalanında ise %50 indirimli uygulansın en azından sene sonuna kadar. Ücretsiz izne çıkarılan yemi ile çalışan, maaşı yaptığı satışa bağlı olan birçok vatandaşımız var. O yüzden eşitlik ilkesi doğrultusunda onların da kredi kartı, tüketici ve ihtiyaç kredisi ödemelerinin 3 ay ertelenip yeniden yapılandırılmasını talep ediyoruz. Bu çerçevede kısmi çalışma ödeneği özelliğinde yapılan değişikliği olumlu ama yeterli buluyoruz. Tüm çalışanlarımızın bu kapsama alınması ve işsizlik sigorta fonundaki paraların burada kullanılması için talebimiz var. Temel emekli maaşın 500 lira arttırılarak 1500 lira çıkarılması yerinde ama bize göre yersiz bir adım. Bütün emekli maaşlarına aynı şekilde 500 lira zam yapılması ve muhtaç aylıklarında 1500 liraya çıkarılmasını talep ediyoruz. İhracatçı firmalarımız dünya ticaretinde yaşanacak yavaşlama nedeniyle gelir akışının aksaması söz konusu. Bu firmalarımıza 6 ay sıfır faizli ve 1 yıl düşük faizli işletme kredisi talebimiz var. Vakit kaybetmeden işçilerimizin Ziraat Bankası'nda olan kredi ödemelerini 3 ay erteleyip 3 ay sonunda 1 yıllık süreç için sıfır faizle yapılandırın. Çiftçilere gösterilen bu pakette hiçbir kolaylık yok. Bunu özellikle belirtiyorum. Öğrenciler için ise zaten normal şartlarda bile sorunlu olan öğrenci kredi geri ödemelerini de aynı şekilde 3 ay erteleyip yapılandırılmasını talep ediyoruz.